Tekrar merhabalar. Arkadaşlar, bugün gurk kazım görmüş olduğunuz gibi kalkmış. Bu kalkması yeni kaz yetiştiren arkadaşlar için telaş edilecek bir durum yok. Kalkması gerekiyor zaten kazın. Çünkü kazlar yumurtaları havalandırırlar. Kendilerini de ıslatırlar. Bundan dolayı da mutlaka kalkarlar arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın. Bu normal bir şey. İlk yattığı zaman sürekli yatıp kalkar, yatıp kalkar. Daha sonradan arkadaşlar yavaş yavaş kendini tamamen yatmaya hazırlar bu şey, yani kazlar. Ondan sonra ilk bir hafta fazla çıkmaz dışarıya. Yani fazla sık dışarıda göremezsiniz. Sonraki günlerde günde bir kere kalkar. Kısa süreli kalkar. Ona göre zaten kaz kendini ayarlar. Yumurtaların soğuyacağı vakti bilir. Bu konuda içiniz ferah olsun. Yani kazların bu şekilde yapmaları gayet normal. 15-20 günden sonra kazlar günde 2 defa kalkmaya başlar. Çünkü altlarını daha fazla ıslatmaları gerekiyor kazların. Yani yumurtayı rahat çıkarabilmek babında altını ıslatıp yumurtayı da inceltiyor ve nemlendiriyor. Yani makinede de bu şekilde oluyor bu işlem. Makinede de mesela 8 günden sonra havalandırma ve buğulama, yani nemlendirme işlemi gerçekleşiyor. Yani kazları takip ederseniz ne yapmak istediğini, nasıl çalıştığını, nasıl bir düzen kurulduğunu daha iyi anlayabiliyoruz tabii bu durumda. O yüzden de arkadaşlar hani kazların kalkması ile ilgili, işte nemlendirmesi ile ilgili de fikir edinmiş oluyoruz bu sayede. Ben daha çok internette de araştırdım kuluçka makinesinden nasıl çıkarılırla alakalı. Genelde kazı takip ettim. Kazı takip ettiğim için de hani günde mesela 2 kere kalkıyor. Kaz bayağı bir altını ıslatıyor ve altını temizlediği vakit bayağı bir ıslak oluyor yani neticede. Tüyleri ıslak olduğu için. O yüzden de ben yumurtaları mesela elimi ıslatıyorum. İlk baş tabi sirke, çok az bir sirke ile ıslatıyorum kazı. İlk zamanlar tabi. Sonrasında normal suyla ıslatıyorum ve elimle böyle bir sarıyorum arkadaşlar. Elimi ıslatıp güzelce sarıyorum. Aynı annesinin yaptığı gibi. Ve makinede de güzel bir netice elde ediyorum tabi bununla ilgili.
Ancak annenin yatmasıyla bir olmuyor tabi. Anne daha iyi biliyor işini. Yani hiçbir zaman unutmuyor yani yumurtasını. Ha, unuttuğu anlar da oluyor. Ona da dikkat edin. Mesela 20 günden sonra mesela kaz 20 dakikadan fazla dışarıda ortam sıcaklığına göre, hava şartlarına göre fazla kalıyorsa bu bunun unutmasına neden olabilir. Siz onu zorla hani yumurtaya artık takip etmeniz gerekiyor. Zorla yumurtanın yanına gönderin yani kazı. Çünkü daha önce başıma geldi. Unutmuştu mesela. Uzun süreli yarım saatten fazla kalmıştı dışarıda. Ha, üzerini örtmüş, sıcak duruyor ama yaz ayıydı. O kadar önemli değildi ama fazlası zararlı olabilir. Yani kaz gerçi içini biliyor ama hani tedbiri elden gidermemek gerekiyor. Yani bu konuda da biraz dikkatli olmamız gerekiyor. İnşallah siz de hani sabırsız oluyorsunuz. Benim yavrular nasıl olacak merak ediyorsunuz. Tabii ki de ben daha çok sabırsızlanıyorum. Muhtemelen de 6 gün sonra ümit ediyorum ki çıkacak. 6 tane full dolu kesinlikle eminim arkadaşlar. Bir tanesinde yanılmışım. Sağlık olsun. 6 tane full bekliyorum Allah'ın izniyle. İnşallah çıkacak. Bir sonraki videomuzda yavrularla olur inşallah. Umduğumuz gibi çıkarsa Allah'ın izniyle kesinlikle iki tane yavruyu kendime ayıracağım. Nasıl, neden ayırıyorsun diye soracak olursanız ben diğer kazlarımda arkadaşlar pamuk kazımı çok özledim ve çok üzgünüm bu hayvanı ayırdığım için buradan. Onun için bu iki kazı sırf kendime alıştıracağım. Zaten büyüdükten sonra da ortama uyum sağlıyor. O yüzden benim olacak. Annesi babası ben olacağım. Çünkü inanın çok özledim kaz sevmeyi. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, sizden tek ricam kanalıma destek verin. Yani destekleriniz benim için önemli ve hayvanlarım için de çok önemli. Çünkü sizden gelen beğeni veya abone olmanız hayvanlarıma da katkı sağlamış oluyor. Çünkü yazın farklı planlarım olacak. Hayvanların tek gelir kaynağı YouTube arkadaşlar. Bu açıdan da duyarlı olursanız çok sevinirim. Takipte kalın. Bir sonraki videomuzda Allah'ın izniyle 6 yavruyla karşınıza çıkacağım. Şimdilik hoşça kalın.